Evet arkadaşlar, ben ve kameramanım Cevat Kelle bugün size değişik balıklar serisinden denizlerimizde aslında bolca bulunan ama çok da bilmediğimiz bir balık olan ahtapot balığını temizleyeceğiz. Ahtapot balığı denizin yüzeyinde yaşar. Kafadan bacaklılar sınıfına girer. Aslında çok lezzetli olan bir balık. Çoğumuzun bilmediği bir balık. Bu ahtapot balığı nasıl temizlenir? Önce kafasını kesiyoruz. Daha sonra bakın arkadaşlar, şurada gözü var. Gözü yenmiyor zaten. İşte ahtapotun dişlerini göstereceğim size arkadaşlar. Bakın şu ahtapotun dişleri. Ahtapotun dişlerini de çıkarıyoruz bu şekilde. Evet. Şöyle asıldık mı geliyor. İşte ahtapotun dişi bu arkadaşlar. Burasını komple olduğu gibi haşlayıp pişirebilirsiniz istediğin şekilde. Bizim temizleyeceğimiz asıl kısım şurası. Direkt ters çeviriyoruz. Şöyle iç kısmını temizliyoruz. Evet. Bu şekilde ahtapotumuzu güzelce iç kısmını temizliyoruz. Evet. Böyle basit temizlendi yani. Aslında <laughs> çorap gibi düşünebiliriz yani. Çorabımızı ters yapıyoruz ve temizliyoruz içini. Şu an ahtapotumuz temizlendi. Ahtapotumuzu daha sonra güzelce döverek yumuşatıyoruz. Ondan sonra istediğin şekilde haşlayıp ızgarada her şekilde pişirebilirsiniz. Afiyet olsun diyoruz.